Öncelikle iyi akşamlar. Bildiğimiz takımlar, Eymen kardeşimin takımı, bizim eski takımımız, kardeşlerimiz. Güzel bir maç oldu. Eymen kardeşimle dün konuşmuştuk. Akşam yedi sıralarında iddiaya girmiştik. İddiayı kazanan ben oldum. <laughs> Allah'ın izniyle sözünü tutacağından biliyorum. Hiç sıkıntımız yok. Değineceğim birkaç konu var ama yani biraz uzun sürecek. Kusura bakmasın Rakipbul ailesi ve koordinatörü. Abi biz Rakipbul'u seviyoruz. Rakipbul'u oynamaktan zevk alıyoruz ama bu şekilde yönetim istemiyoruz abi. Yönetim istiyorsak, herkesin dört dörtlük bir futbol oynamasını istiyorsak yönetimin el atmasını istiyoruz. Bilmiyorum Eymen kardeşim katılır mı katılmaz mı bilmiyorum ama hakemler de konusunda çok müzdaribiz. Enes hocam bugün çok dört dörtlük maç yönetti. Enes hocam gibi, Yasin hocam gibi hakemler istiyoruz. Kardeşim koordinatörü yeni katıldı aramıza. Dört dörtlük maç çekimi yapıyor. Ve hakeza pozisyonlara çok iyi müdahale ediyor. Bu şekilde biz e, yönetim istiyoruz. Lütfen ricamız Rakipbul ailesine Cem Durul'a buradan sesleniyorum. Özellikle Cem Durul'a. Konya'ya el atması lazım. Konya Rakipbul şu anda kötüye gidiyor abi. Lütfen rica ediyorum. Sözü kardeşime bırakıyorum.
İyi maç oldu, iyi mücadele oldu. Arif abi zaten abimiz. Çok iyi maç oldu. Çok iyi hakem vardı. Abdülkadir çok iyiydi kenarda. Golü engelledi. Yani böyle olduktan sonra zaten maçlarda sorun olmaz. Yenildik ama çok iyi maç. Çok zevk aldık. Bütün takıma başarılar.
Sağ olasın.